herhalem balgamlı Noel baba mı olur? <laughs> Tütünü değiştirmekten oldu. <laughs> ee, otur otur şöyle. Ne getirdin bize? Artık devir değişti. Bir şey yok. Ee, ne diye geldin o zaman? Bunca zamandır ben dağıttım. Şimdi toplama zamanı Hı. bende. Vallahi kusura bakma kardeş. ayı zor getiriyor. Zaten. Para istemiyorum lan. Şunları versen yeter bana. Oh, oh, oh. Ulan bize de Noel babanın alıp götüreni denk düşer zaten. Oh, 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 oh. Tövbe ho Kimsin dayı? Ne baba diye bir şey bilmiyor mu lan? Ulan benim bildiğim iki baba var. Bir Müslüm Baba, bir de Şirin Baba. Sen daha çok Şirin Babaya benziyorsun şu an. İyi iyi bilmemene sevindim. Birkaç parça alıp gideceğim. Bırak lan klavyemi. E ne alayım o zaman? Az sana az içir su. Ha bir tane de kürdan verim. Hadi git dayı ben yatıyorum. Lambayı kapat lan. Oh Oho! Oralan oh. destur geri dur. Besmele ile içeriye zındık. Emmi tanıdın mı beni? He tanıdım la. Arif sen mi? Aynen Emmi. Ben Arif. Ulan sen daha emekli olmadın mı? Primim dolsun diye günlük işlere gidiyorum. E ee, hediye mi daha diyor şimdi? Yok Emmi. Sülün Aşe'de çalışıyorum. O ne ki lan? Fakirden alıp zengine dağıtıyorum. O nasıl bir sistemmiş lan o zaman Fakir evlerden alıyorum. Sülün Aşe'ye veriyorum. O da zenginlere dağıtıyor. Ulan bu nasıl bir adetmiş böyle? Benim bildiğim zenginlerden alıp fakirlere vermek lazım. Emmi çok şey derdim de anlayacağım bu duruma beni işte anladın sen. Ah, bu duruma getirenler. Ulan üç kişi de oynanmıyor ha. Ne yapak çağırdık kimse gelmedi. Bu saatte kimi bulacağız? Noel babayı mı getirecek? Allah Allah. Oh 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 oh. İyi, Noel baba lafın üstüne gelir. O oynayabiliyor mu Noel baba? Hı, dördüncü eksik mi? Eksik. Hadi bakalım. Oh, e, 101 oh. 101 ama ha katlamalı. Olsun olsun. Gel şöyle otur. Oh, oh, oh. Lan tanımadığımız adamları niye masamıza alıyorsun? Lan tanıyorum ben bunu ya. Yılların Noel babası ya. Oo ayıp oluyor ama. Beni tanımıyor mı var? Hocam hadi ya. Bacadan düşerken elinden mi kırdın? Yüksek atma. Orta az. Ya hadi anladık çalıyorsun da çuvala niye koyuyorsun? Bir dahaki el oynayamayacağız. Ha pardon mesleki alışkanlık. Baba geyikler çok yapıyor mu ya? Aha. Hop. Biter. Ulan senin gibi mi var babanın? Açsana oğlum ya hesap bizde kaldı. Oho bende para yok ki siz davet ettiniz ben de oturdum. Ben anlamam ödeyeceksin kardeş. Vallahi param yok ya. Paran yoksa çuvalın da mı yok kardeş indir masaya. <laughs> Ben bütün servetimi o okay köyde kaybettim. Ben senin Ayşe'ye ne diyeceğim ben şimdi? Ağlayacaksan oynamayak kardeş. Allah Allah. Ulan böyle ortağın. Ağlayan Noel Baba çıktı şansımıza.